Rast gelsin. Hadi bakalım, rast gelsin. Bismillah.
Hadi rast gelsin.
Suda hiç kalmadı ha.
Karanlık bir
Şey olarak gelin. O anda. Şimdi gelmemize gerek yok.
Küçük zaten mi?
Yok ya, büyük, o da büyük.
Biraz.
4 kilo şu arada. Koy hadi.
Ya şey.
Senin atmayalım dedin abi ya. Kim? Balık sende abi. Asıl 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 asıl.
Ben bunu görmedim ya.
Evet, balıkçılık akşam üzeri yani arkadaşlar ağlarını bırakıyorlar. Sabah bırakma şeklinde yapıyorlar yani uzatma ağları derler bizim burada onlara. Uzatma ağlarını bırakıyorlar. Daha sonra bu uzatma ağları sabah gelip toplanıyor. Üzerinde ne çıkarsa Allah bereket versin deyip getirip kooperatife teslim ediyorlar. Kooperatifte ilgili yerler onu satıyor. Bunlar da üzerinden komisyon alıyorlar yani. Satılan balıktan belirli bir ücret alıyorlar.
Azalıyor mu?
Vallahi şimdi balık verimliliği suyla ilgili olan bir olay. Eğer su seviyeleri düzgün seviyelerde kalırsa muhakkak balık verimliliği artar. Ama bu şekilde azalırsa yani balık verimliliği de azalıyor. Çünkü hayvan yani yaşam mücadelesine giriyor kendi şeyinin içerisinde. Üreme de buna nazaran birazcık az oluyor. Yani üreme de bir şey olmuyor. O yüzden yani su seviyesinin belirli bir limitlerde bir kot alınarak yani hiç kimseye zarar vermeden sadece göl içerisindeki suyu tutabilmek amaçlı yani çevredeki tarım arazilerine zarar vermeden bir çalışmanın yapılmasını bekliyoruz yani devlet su işlerinden.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Oo, maşallah maşallah. Sizin arabanız hangisi?
Yoruldum bayağı.
Ekmek parası.
Ya 1960'lardan beri buralarda balık tutulur. Bu göl yani yıllardan beri bir açılıyor, bir kuruyor, anladın mı? Sonra başladı balık tutulmaya. Biz de yıllardan beri burada balıkçılık yapıyoruz. İşte geçimimizi buradan sağlıyoruz.
Ne zaman atıyorsun ağa?
Bunu akşamüstü saat 5 gibi, 6 gibi atıyoruz.
Nasıl topluyorsun?
Sabahleyin geliyoruz. Ya nasip deyip ne çıkarsa alıp geliyoruz işimize, nasibimize. Bu şekilde balığımızı tutuyoruz.
Ve iyi mi mesela bugünkü nasıl verim?
Yani Allah bereket versin, yine 15 kilo falan baldır yani. Ama yeter bize yani.
Bizim çoluğumuzu çocuğumuzu bakacak kadar olsun yeter. Torunlarımıza bakalım. Önemli olan odur yani. Yapacak bir şeyimiz yok. Bundan sonra ne yapabiliriz?
Peki zevk alıyor musun? Zor mu işiniz? İşiniz zor çünkü.
Vallahi ben şimdi pinterlere baktım. Dökmelere baktım. Bezlere yani. Zor ama zevk aldığım için yorulmuyorum. Yani yorulsam da yoruldum farkına gelemiyorum yani. Anladın? <laughs> Bu şekilde. Yani yaptığımız işten zevk alıyoruz.